Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. 10 değil, 9 değil, 20 tam da 20. Aa, çok zor. Bana Griffey çıkma şansı vardı da çıkmadı. Alırım. Öleceğim. Aa, 4 puan kaldı lan, ne arasın? Ne arasın? 4 puan kaldı. Adamların lazım olsa adamları öldüreyim. Uf. Oğlum şu adamın az canı kaç lan. Lan adam ölmüyor anasını. Ananı, ananı ya. Adamların da bitirmesi çok var. Şuraya resim çizeceğim.
Double takedown!
Uğurlu resimde gördüler. Uğurlu resmimi çizdim. Ulan bize iki tane Poco varmış lan. Kazanım serim 7 oldu. Chain. Bir maç daha atalım, sonra iki tane hediye gelecek. Attılar. Ronaldo maçtan sonra bir şey yapıyormuş oğluna. Onu görmedim. Ne bunun devamında ne yazdı? Colt yavaş ya. Oo, aferin lan Poco. Poco mu Gus mu? Gus'muş. Aferin lan Gus, iyi oynadın. Adamlar nerede? Bana adam verin, öldürmek istiyorum. Kişi aynı anda yok ettim lan vay anasını. Vay camp, rakam. Sorry noob. Sorry noob. Sorry noob. Sorry noob. Zaferi bir puan diye. Ama Ender de vermezsin. Ender verme ya. Ne yapayım ben Ender'i? Ay 100 tane şey daha verdi. 210 oldu lan oğlum. Bugün belki Stu'yu çıkartırız. Vay anasını, resmen Stu'yu çıkartacağız. Karakter değişti.
<clears throat> Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen karakter değiştirelim. Uzun süredir Angela'yı almıyordum. Angela'yı alalım. Yeni görevler var. Dur görev yapalım ya da Angela'yı almayalım. Karakterle bir görev yapalım. En değerli... Ay bana destansının üstündeki karakterlerle görev var valla. Bak burada var da Poco da var. O yüzden almayacağım. Ama bak Carl El Primo ama var. El Primo. Brawl özel bütün şeyleri yapmışım lan. Ben varım artık. Kuzey burada. Kral kralı geri döndü. Hadi bunu alalım. Jeski verme, hep de Ender veriyor ya. Well, geri alalım. Hatta Anglia'da kalalım. Kalalım mı kalalım mı kalalım mı kalalım. Lan Anglia dedim. Pam'le oynayalım ya. Hatta kostümle oynayalım birisinin. El Rudo Primo'yla. Uzun süredir El Rudo Primo'yla oynamıyordum ha. İlk defa da oynamıyorum abi. Oynamıştım. El Rudo Primo'yla oynayacağım ama. El Primo aslında kötü lan. Hep yakından vuruyor. Edgar gibi de. Edgar da öyle. Keşke ben Edgar yerine Golf'ü açsaydım. O sırada Sherry'nin yarrağı görünür. Ananı ya, ölecekti abi. Şurada kromatik var, ölecek. Kromatik'in ismini yorumlara yazar mısınız? İsmini unuttum. Hani orada bir tane, hani şu an Emzi'nin öldürdüğü karakter var ya, o. Onu bana yorumlara yazar mısınız? Ölüyordum. Hiç yok edin lan oğlum, ben hiç kimseyi yok edemedim anasını. Hiç kimseyi yok edemiyorum ki. Kimse bana sataşmıyor lan. Ben öyle ortada gezerim anasını. Ananı sataştılar. Anne bana güzel sataştılar. Kim oğlum? Rika. Bana ne? O sırada çocuk ölmüştür. Bana oho. Kızlarım senin yok solda. Ben varım artık. Kuzey burada. Krallık Edgar'lı kralı geri döndü. Bak, kralı demiyorum. Edgar'lı. <laughs> Robot işgali mi oynasak? Ama işgali. Bak. İşgali demiyorum. İşgali demiyorum. İşgali. İ diyorum. İ ile var. Ben varım artık. Crow burada. Ezgarlı krallığı geri döndü. Ben varım artık. Çınar burada. Ben varım artık. Ali Çınar. İsmimi söyleyeyim size. Ali Çınar. Hayatımda ilk defa takipçilerim ismini söyleyeyim. Ortalık karıştı. Hayatımda takipçilerim bak bu yavaşlatıyor ya. Bak bu da normaliz ya. Bu da hızlıyız ya. Eşit lan bunlar. Mesela. Aa, şuradan şuradan. Selamun aleyküm Rabbim ya. Öldüm anasını ya. Eşine kanta geri dönebilsek. Ben varım artık. Kuzey burada. Krowlu kral geri döndü. Vur vur vur, onu öldür, onu öldür, onu öldür. Öldüm öldü. Niye ışınlanıyor orada? Vur vur vur, ölme ölme ölme. Ben direkt satacağım. Bak. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm El Primo. Kaç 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 arası. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Lan adam, başka adam yok ki. Çakal lan bunlar, ben biliyorum. Aa bak burada. Anne adam çok fena. Oğlum ama bu adam. Selamun aleyküm o zaman kardeşim sana be. Anne öleceğim. Öleceğim. Ya şimdi gidebilirsin mesela. Yendik. Lan telefon anası. Telefon öldü. Lan hiç hareket etmesem ne olur? Oyun beni atar. Oyun beni atarsa ne olur? Oyuna gelemem. Selamünaleyküm. Nasıl hemen ortalığa karıştı. Lan hep burada beklersem ne olur? Oyun beni atar mı mesela? Bak boş yere vuruyorum, görmüyorlar beni. Selamünaleyküm ama adına derman Spiderman. O öldürdüm lan. Öldürdüm. Lan ben az önce adamı öldürdüm ya. Saymadı lan oyun onu. He, Primo'yu öldürmüşüm ya, saymış. Benim sanki aklım yok, orada bekliyorsunuz, haberiniz yok. Ya nasıl lan, duvarın içinden nasıl atıyorum?
Ebenin ya. Al işte. Al işte yenildik. Lan. Elite tamamlandı da lan Korece yazıyor.
I could do this if I wanted to.
Korece yazdı lan az önce. O nasıl oldu? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.